Çevre kirliliğinden en çok etkilenen ekosistem su ekosistemi.
Pardon?
Günümüzde çevre kirliliğinden en çok etkilenen ekosistem su ekosistemi.
Tabii ki yani sular, özellikle havza dediğimiz bizim İzmit Körfezi'nde bütün musluktan döktüğümüz sular ya da işte tarımda kullanmış olduğumuz sulama sularının tamamı denize akıyor. En sonunda da dediğimiz gibi su ekosistemi zarar görüyor. Eğer dökmüş olduğumuz sular zararlıysa, içerikleri zararlıysa orada balıkların ölümüne, oradaki canlının yok olmasına sebep oluyor. Dediğim gibi en çok etkilenen kısım maalesef su havza sistemleri. Yani aslında en basiti söyledik, en güzel şey kirletmemek. Çünkü biz buradaki çamuru alarak aslında bir restorasyon sistemi, bir yenilemeye çalışıyoruz ama bu hani kanserli hücreyi tedavi etmede orayı, bölgeyi kesip aldığınızda hemen de iyileşmiyor. Zaman geçmesi gerekiyor. Biz buradan bu çamuru aldıktan sonra da hemen düzelecek diye bir şey söyleyemiyoruz. Zaman geçmesi gerekiyor. O canlıların bu bölgeye gelip evet burası temiz bölge, burada yaşam var, oksijen var deyip burada kalabilmesi için belli bir zaman geçmesi gerekiyor. Dolayısıyla biz diyoruz ki kirletmeyelim. Hani amacımız önce kirletmemek. Tabii ki elimizde böyle bir kirli bir ortam var. Böyle bir çamurlu ekosistemi tamamen biyoloji çeşitliliği bitmiş bir bölge var. Bunun da temizlenmesiyle birlikte bunun düzeleceğini ümit ediyoruz. Ama başta da söylediğim gibi en güzeli kirletmemek. Teşekkür ederim.
Projelerini en çok hangi yöntemler kullanılır?
Yani şöyle, su kirliliğinde biz arıtmaları, öncelikle arıtmalardan başlamamız lazım. Eğer siz arıtmayı yapmazsanız olduğu gibi denize bu arıtılmadan suyu, azot ve fosforu verirseniz burada besin yükünü arttırmış olursunuz. Müsilaj gibi olaylara sebebiyet verirsiniz, kirliliklere sebebiyet verirsiniz. Bu da hem ekonomik açıdan işte balıkçılığı öldürür, diğer taraftan turizmi öldürür. Bu gibi etkileri var maalesef. Rica ederim. Teşekkür ederim. Aslında hani biz bireysel olarak kendimiz elimizde öncelikle işte atıklarımızı ayrıştırarak başlamamız gerekiyor. Biz atık sularımıza yağlarımızı, atık yağlarımızı dökersek bu kanalizasyonla birlikte ta denize kadar gelip maalesef ekosistemi bozan şeyler. Diğer taraftan geri dönüşümle ilgili, sıfır atıkla ilgili çalışmaları önemsememiz lazım. Biz gençler, çocuklarımız olarak bunlara dikkat etmemiz lazım. Büyüklerimizi hatta uyarmamız lazım. Evlerimizi, annelerimizi, babalarımızı, atıklarımızı ayrı toplayalım. Bunlar sonuçta doğaya gidip zarar veriyor. Onları ayrı toplayıp, ayrı ayrıştırıp sıfır atık Anlamıyla, mantığıyla da devam etmemiz lazım. Bu şekilde doğaya büyük katkı sağlarız. Denizlerimiz çöplük olmaktan, doğamız çöplük olmaktan bu şekilde ancak kurtarırız. Teşekkür ederim. Bir bütçesi var. Bu da çevremiz için, gençlerimiz için, gelecek için önemli bir proje. Biz diğer projelere nazaran açıkçası bizim projemiz çok daha büyük. Onun için bizim projemizi söyleyebilirim örnek olarak. Teşekkür ederim. Borunun içindeki su, çamurlu su aslında tam da böyle. Şunun gibi, yani %8 ayranın biraz daha koyu kıvamlı olduğunu düşünebilirsiniz. Yerine daha katı. Biz onu orada hani blender'a benzer bir sistemi vardı. Geminin hatırlarsanız göstermiştim. Onunla karıştırarak, vakumlayarak çekiyoruz ki buraya kadar çekebilelim, buraya kadar getirebilelim. Dolayısıyla %8 katı oranında diyebiliriz onu yaklaşık. Onu biz borunun içinde kabul edin. Kafanızda borunun içinde olduğunu düşünün. Biraz sonra Hacer Hanım onun içine polimer enjekte edecek. Burada hazırlamış olduğumuz polimer enjekte edecek. Sonra da geotekstil tüplere gidinceye kadar ki karışımı göreceksiniz. Orada boru hattının içinde karışım olacak. En sonunda da süzülmeyle birlikte tabii bu floklaşmayı da göreceksiniz. Orada yumaklaşacak çamurlar. Son olarak da geotekstil tüpün içine döktükten sonra da süzülmeyi göreceksiniz. Başlayalım Hacer Hanım. Şu anda biz hazırlamış olduğumuz polimeri enjekte ettik. Önce anyonik polimeri enjekte ettik. Boru hattı içinde devam ediyor. Şu anda boru hattında çamur ilerliyor. Biraz sonra katyonu de şey yapacağız. Yavaş yavaş topaklanmaya başladı. Yumaklaşıyor. Yani çamur birbirine yapışıyor. Su itilmiş oluyor. Bakın ayrışmaya başladı. Artık çamur sudan ayrılmaya başlıyor. Şimdi geotekstil tüpün içine giriyor arkadaşlar. Bakın süzülmeler bu şekilde. Hani orada süzülüyordu ya. Bakın o çamurlu su berrak bir şekilde artık geotekstil tüpün içinden dışarıya süzülmüş oldu. Bu şekilde süzülüyor. Kalan partiküller olursa zamanla çöküyor onun şeye. Bizim çöktürme havuzumuz var demiştim. O kalan kısım da çöktürme havuzuna çöküyor. Denize çok temiz, berrak bir şekilde suyu göndermiş oluyoruz. Biraz sonra da hani şöyle düşünüyor gelen arkadaşlar, diyorlar ki ya geotekstil tüp onu tutuyor. Hani polimer eklemesek nasıl olur? Hiç polimer eklemeden direkt polimersiz bir şekilde süzgeçten ya da geotekstil tüpe bastığımız zaman nasıl oluyor? Şu anda olduğu gibi hani polimer eklemesek maalesef çamuru basmış olduğumuz çamur tekrar geriye gitmiş olur. Sadece İş yapmış oluruz ama sonuç elde etmemiş oluruz. Böyle bir fark var arkadaşlar polimerle şey arasında. Daha iyi oturdu mu kafanızda? Var mı soru işareti?